Merhaba, ben Elif Deniz Öztürk. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bir Hikaye Bir Egzersiz serisinin yeni videosu için yine karşınızdayım. Bu seferki kitabımız, rehber kitabımız, benden sıkça duyduğunuz Byron Katie'nin Olanı Sevmek kitabı. Bu videoyu eğer izlemediyseniz projeksiyon egzersizini izledikten sonra izlemenizi tavsiye ediyorum. Projeksiyon egzersizinde dışarıda kimsenin olmadığını ve baktığım yerde kendimin olduğunu görmemizi sağlayan bir video olarak izleyebilirsiniz. Uyanış için birinci adım dışarıda kimse olmadığını fark etmek. Ve ikinci adım olarak bakacak olursak da eğer baktığım yerde ben varsam o zaman dünyamdan ben sorumlu olmalıyım. Ama tam olarak neden sorumluyum onu bir düşünmekte fayda oluyor. Çünkü şimdiye kadar hem kendimde hem de beraber çalışma fırsatı bulduğum arkadaşlarımda, danışanlarımda fark ediyorum ki aslında özellikle Türk insanı olarak bizler kendi sorumluluğumuzdan da ziyade daha çok başkalarının sorumluluk alanlarında bol bol geziniyoruz. Ve bu da bize stres olarak, ilişkilerimizin bozulması olarak ve duygusal bir takım çalkantılar olarak, kaos olarak ister istemez dönüyor. Çünkü ne zaman kendi işimde kalmayıp bir başkasının sorumluluk alanına, iş alanına giriyorsam orada aslında kendi yapmam gereken alandan uzaklaşıyorum. Kendi enerjimden, kendi anımdan, andan kopuyorum. İşte orada da zaten karmaşa, stres ve duygusal çalkantılar başlıyor. O yüzden de çok basit olmakla birlikte kendi işimizde kalabilmek çok çok kıymetli. Gelin bunu bir de Byron Katie'nin ifadesiyle dinleyelim. Bu küçük gibi görünen ama bence büyük farkındalık benim hayatımı kolaylaştıran mihenk taşlarından biri. Umarım sizin için de böyle olacak. Evet, hazırsanız başlıyorum.
Kendi işimizde kalmak. Ben evrende üç çeşit iş bulabiliyorum. Benimki, sizinki ve Tanrı'nınki. Benim için Tanrı sözcüğü gerçeklik anlamına geliyor. Gerçeklik Tanrı'dır. Çünkü egemen olan O'dur. Benim, sizin ve diğer herkesin kontrolü dışında olan her şey, ben buna Tanrı'nın işi diyorum. Stresimizin çoğu zihinsel olarak kendi işimize bakmamaktan kaynaklanıyor. Senin bir işe girmen gerekiyor. Ben senin mutlu olmanı istiyorum. Sen dakik olmalısın. Kendine daha iyi bakmalısın. Sigarayı bırakmalısın diye düşündüğümde sizin işinize karışmış oluyorum. Deprem, sel, savaş gibi konularda ve ne zaman öleceğim konusunda endişe duyunca Tanrı'nın işine burnumu sokmuş oluyorum. Zihinsel olarak sizin veya Tanrı'nın işine karışınca bunun etkisi kopukluk oluyor. Ben bunun farkına bin dokuz yüz seksen altının başlarında vardım. Örneğin annem beni anlamalı şeklinde bir düşünceyle zihinsel olarak annemin işine karıştığımda anında yalnızlık hissine kapılıyorum. Böylelikle anladım ki yaşamımda kendimi ne zaman incinmiş ya da yalnız hissetsem başkalarının işine burnumu sokmuşum. Siz kendi hayatınızı yaşıyorsanız, ben de zihinsel olarak sizin hayatınızı yaşıyorsam, peki benim hayatımı kim yaşıyor? İkimiz de sizinleyiz. Zihinsel olarak sizin işinizin içinde olmak kendiminkinden ayrı kalmama neden oluyor. Kendimden ayrı düşünüyorum, yaşamımın niye ters gittiğini merak ediyorum. Herkes için en iyi olanı bildiğimi düşünmek, kendi işimin tamamen dışında kalmak oluyor. Sevgi adına yapılsa bile bu büyük küstahlık oluyor ve sonucunda gerginlik, endişe ve korku doğuyor. Benim için doğru olanı biliyor muyum? Benim tek işim bu olmalı. Sizin sorunlarınızı çözmeye kalkışmadan önce bunun üstünde çalışmalıyım. Eğer bu üç çeşit işi kendi işinizde kalmaya yetecek kadar anlarsanız, bu hayal bile edemeyeceğiniz bir şekilde yaşamınızı özgürleştirebilir. Bir dahaki sefere stres veya rahatsızlık hissettiğinizde kendinize zihnen kimin işine karıştığınızı sorun ve kahkahalarla gülün. Bu soru sizi kendinize geri getirebilir. Ve zamanla aslında sizin hiç orada var olmadığınızı, hayatınız boyunca zihinsel olarak hep başkalarının işinin içinde yaşadığınızı görebilirsiniz. Bunu fark etmek dahi sizi kendi işinize geri getirecektir. Ve bunu bir süre denerseniz göreceksiniz. Aslında sizin de hiçbir işiniz yok. Hayatınız zaten pekala kendi kendine, kendi ayaklarının üzerinde devam edebiliyor.
Evet, kendi işimizde kalmak bence de çok önemli. O yüzden de şimdi uygulama kısmına geçecek olursak, bu önümüzdeki hafta boyunca ne zaman kendinizi stresli hissetseniz veya ne zaman alt üst duygular içerisinde hissederseniz, yani korku, acı, üzüntü gibi, kıskançlık gibi size, e, çok da iyi hissettirmediğini düşündüğünüz anlarda kendinize öncelikle bu soruyu sormayı bir deneyin bakalım. Şu an kimin sorumluluğundayım? Ve bu soruyla birlikte, bu kadar basit duran bu soruyla birlikte aslında çoğunlukla başkasının sorumluluğunda olduğumuzu fark ediyoruz. Ve gerçek sorumluluğumuzun ne olduğu konusunda kafa yormak çok çok mantıklı. Bir bakın bakalım gerçekte nelerden sorumlusunuz? Yani gerçekte neler sizin yetki alanınızda, neleri etkileyebiliyor ve değiştirebiliyorsunuz? Bunlara odaklanmanız hayatınıza yepyeni bakış açıları ve yepyeni özgürlük alanları getirecek eminim ki. Ve özellikle ebeveynler olarak, anne babalar olarak bunu yapabildiğimizde kendi kendine yetebilen, kendi sorumluluklarını bilen ve bunları yerine getiren olgun bireyler yetiştirebildiğimizi, rehberlik edebildiğimizi fark ediyor olmak da ayrı bir, e, hediye ve lütuf diye düşünüyorum. Umarım bu videom hoşunuza gitmiştir. Hayatınıza değer katacaktır. Yeni bir videoda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Özümden özünüze sevgilerimle.